Kevin Mitnick, 1980'ler ve 1990'larda dünyanın en ünlü ve en çok aranan hackerlarından biriydi. 1963'te Los Angeles'ta doğdu ve genç yaşta bilgisayarlar ve telefon sistemleri konusunda büyük bir yetenek sergilemeye başladı. Mitnick, lise yıllarında sosyal mühendislik kullanarak Los Angeles'taki bir otobüs firmasının bilet sistemine erişim sağladı ve ücretsiz otobüs bileti elde etti. Bu, onun hacker olarak kariyerinin başlangıcı oldu. Ardından telefon sistemlerine merak sardı ve phreaking adı verilen telefon hatlarını manipüle etme yöntemlerini kullanarak telefon ağlarına sızdı. Mitnick, Digital Equipment Corporation'ın, DEC, ağlarına izinsiz girerek büyük miktarda yazılım kopyaladı ve şirkete milyonlarca dolarlık zarar verdi. Bu olay, onun FBI tarafından yoğun şekilde takip edilmesine